Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında mürdüm eriği reçeli tarifini paylaşmak istiyorum. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimiz için 1 kilo mürdüm eriği yıkayıp süzdüm. Bıçakla ortadan ikiye bölüp çekirdeklerini çıkaralım. Erikleri ikiye bölüp çekirdeklerini çıkarıp hazırladım. Dikdörtgen borcam kullanıyorum. Dikdörtgen borcamın dibine biraz toz şeker serptim. Yarım kilo toz şeker kullandım. Dip dibe olacak şekilde erikleri de tepsiye dizelim. Kalan toz şekeri de üzerine serpelim. Kullandığımız meyvenin yarısı kadar şeker kullanıyoruz. 1 kilo meyveye yarım kilo toz şeker kullanıyoruz. Eğer 2 kilo meyve kullanacaksanız o zaman 1 kilo şeker kullanırsınız. 150 derecelik önceden ısıtılmış fırına verelim. 15 dakika sonra açalım. Yarım çay bardağı su, 1 yemek kaşığı sirke üzerine gezdirelim. Tekrar fırına verip pişmeye bırakalım. 40 dakika sonra bir kontrol ediyorum. Şeker erimiş mi? Kıvamı ne durumda? Gayet güzel şeker erimiş, sulanmış. Ama hala pişmeye devam edecek. 1 saatin sonunda fırını açtım. 2 yemek kaşığı reçelin suyundan bir tabağa aldım. Soğuyana kadar bekletiyorum. Kıvamını kontrol edeceğim. Reçelin kıvamı olmuş. Toplamda 1 saat 10 dakika pişirdim. Fırından çıkardım. Eğer daha koyu olmasını istiyorsanız biraz daha fazla pişirebilirsiniz. Eriklerin diğer taraflarında renk alması için erikleri çevirelim.
Soğuyana kadar bu şekilde beklettim. Soğuduktan sonra kıvamını görüyorsunuz. Dediğim gibi daha koyu isterseniz biraz daha kaynatabilirsiniz. Eğer kış için saklamak istiyorsanız da sıcak sıcak kavanozlara doldurup kapağını sıkıca kapatıp ters çevirip bir gece bekletebilirsiniz. Mutlaka yeni kapak kullanın. Böylece uzun süre bozulmadan reçelinizi saklayabilirsiniz. Reçelimiz hazır. Bakar mısınız rengine? Muhteşem oldu. Lezzeti de çok güzel. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üstelik de hazırlaması çok kolay. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı göstermeyi unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.